Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün hep birlikte caminin bölümlerini öğreneceğiz. Cami, Müslümanların birlikte ibadet ettikleri kutsal yerlerdir. Camilerde genellikle şu bölümler bulunur. Alem, minarenin tepesine yerleştirilen hilal, ay şeklindeki tepelik. Şerefe, minarenin balkon şeklindeki bölümü. Buraya minarenin içindeki basamaklarla çıkılır. Kubbe, caminin yarım küre biçimindeki tavanıdır. Minare, müezzinlerin ezan okudukları ezanın uzaklardan duyulması için yapılmış kule şeklinde ince ve uzun yapı. Şadırvan, pek çok caminin avlusunda abdest almaları için yapılan çeşmelerdir. Fakat bu cami yeni olduğu için buraya şadırvan yapılmamış. Mihrap, camilerde kıble yönünde bulunan ve imamın namaz kıldırırken cemaatin önünde durduğu girintili bölüm. Minber, genelde mihrabın sağ tarafında bulunan, cuma ve bayram günlerinde imamların çıkıp hutbe okuduğu merdivenli yüksekçe yer. Kürsü, vaizlerin namaz kılmak için camiye gelenlere güzel nasihatler ve önemli bilgiler vererek dini konularda bilgilendirip aydınlattığı yerden biraz yüksekçe yer. Mahfil genellikle büyük camilerde bulunan cami içindeki sütunlu yüksekçe mekandır. Ee, yine bu camide bulunmuyor. Camimizin içinde ve dışında bulunan genel özellikler bunlardı. Hepinize iyi günler diliyorum.
حمل سلامي للهوى ودي معك يا مسافرة في البحر جاي ودع.